Merhaba çocuklar. Bugün dikdörtgenle ilgili bir problemimiz var. Haydi beraber çözelim. Sorumuzu okuyalım. Dikdörtgen şeklindeki bir sahanın kısa kenarı uzun kenarının 5'te 2'sidir. Bu sahanın kısa kenarı 24 metredir. Sahanın etrafında 9 tur atan bir koşucu kaç metre koşmuş olur? Öncelikle dikdörtgenin özelliklerini hatırlayalım. Dikdörtgenin 4 tane köşesi ve 4 tane kenarı vardı. Karşılıklı kenarlar birbiriyle aynı uzunluğa sahipti. 2 tane kısa kenarı, 2 tane de uzun kenarı vardı. Sorumuzda öncelikle bize verilen bilgilere bakalım. Sahamızın kısa kenarının 24 metre olduğu bilgisi verilmiş. Hemen öncelikle 24 metreyi yazalım. Şöyle kısa kenar 24 metre, karşısındaki de 24 metre olacak. Soruda bizden bu sahanın etrafında 9 tur atıldığında kaç metre koşulduğu soruluyor. O halde bizim neyi bilmemiz lazım? Uzun kenarının kaç metre olduğunu bilmemiz lazım. Peki bize uzun kenarı verilmiş mi? Verilmemiş. Fakat bir ipucu verilmiş. Şurada uzun kenarının, bakın kısa kenarın uzun kenarının 5'te 2'si olduğu bilgisi verilmiş. Şimdi hemen şöyle şeklimizi çizelim. 5'te 2 dediğimiz zaman biz ne yapacağız? Sanki bir bütünümüz var. Biz bu bütünü 5 eşit parçaya bölmüşüz. İçerisinden de 2 parçayı almışız. Böyle düşüneceğiz. Şimdi biz burada şu bütünü bilmiyoruz. Zaten bu bütün burada uzun kenarımızı ifade ediyor. Kısa kenar uzun kenarın 5'te 2'siymiş. Yani ben uzun kenarın ölçüsünü 5'e bölmüşüm. İçerisinden iki parçasını almışım. Bu iki parça bana neyi ifade ediyormuş? Kısa kenarı. Yani şu iki parça kısa kenarsa benim bir parçayı bulmam lazım. 24'ü şöyle 2'ye bölüyoruz. 2'de 2 bir defa. Şöyle 4'ü aşağı indiriyoruz. 4'ün içerisinde 2 şöyle geri 2 4. 12. Demek ki burada bir kare ne ifade ediyor? 12 ifade ediyormuş. Peki kaç tane burada kutucuk var? 5 tane var. 12 ile 5'i çarptığım zaman ben bütüne ulaşacağım. Elde var 1, 6. Buradaki 60 bu soru işaretini ifade ediyor. Soru işareti neydi? Uzun kenarda. Demek ki uzun kenar 60 metreymiş.
O halde ben şu an hem uzun kenarını hem kısa kenarını biliyorum. Sorumuzun cevabını bulabilirim. Sahanın etrafında 9 tur atan bir koşucunun kaç metre koştuğunu bulacağım. Önce bir turu bulmam lazım. Bir şeklin etrafında bir tur attığım zaman o şeklin çevresini buluyordum. Şöyle hemen çevresini kısa yoldan bulalım. Uzun kenarla kısa kenarı toplayalım. 60'a 24 ekleyelim. 84. 84'ü 2 ile çarpalım. 168. 168 metre sahanın çevresini veya bir turunu ifade ediyor. 9 turunu bulmak için 168'i 9 ile çarpmam gerekiyor. Şöyle çarpma işlemimizi yapalım. Elde var 7. 54'e 7 ekleyelim. Şöyle elde var 6. 1512 metreymiş sorumuzun cevabı. Yani bu sahanın etrafında 9 tur atan bir koşucu 1512 metre koşuyormuş. Sorumuzu baştan alalım. Sorumuzda dikdörtgenin kısa kenarının 24 metre olduğu bilgisi veriliyor. Dikdörtgenin uzun kenarının kaç metre olduğu bilgisi verilmiyor fakat bir ipucu veriliyor. Deniyor ki bu dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarın 5'te 2'sidir. Hemen ben kesir problemlerinde yaptığım gibi bir bütün çizdim, 5 parçaya ayırdım. Bu bütün hepsi benim için ne ifade edecek? Dikdörtgenin uzun kenarını ifade edecek. Ben ne yaptım? 5'te 2'sini 24 olarak buldum. Yani bize o bilgi verilmiş. 24'ü 2'ye böldüğüm zaman her bir kutucuğa gelen ifadeyi, sayıyı bulmuş oldum. 12. 12'yi 5 ile çarptığım zaman 60'ı buldum. 60 demek ki uzun kenarmış. Ben artık uzun kenarı bildiğim için bir turun çevresini bulabilirim. Çevresini 168 metre buldum. 9 turu sorduğu için de 168'de 9'u çarptım ve sonuca ulaştım çocuklar.